Babatorik.
Herkese merhabalar. Bu hafta sonu İngiltere Premier Ligi'nde belki de İngiltere'nin en önemli karşılaşmasında Merseyside derbisinde Everton Liverpool'u konuk edecek Goodison Park stadında. İki takımın da bu sezonki performansına bakıldığında belki de tarihlerin en kötü performansını sergiliyorlar. Everton 17. sırada 20 takımın olduğu ligde. Liverpool ise ondan daha beter 18. sırada. Hani bu açıdan bakıldığında da bu maçta alınacak bir galibiyet iki takım açısından da hem derbi olarak hem de hani moral motivasyon olarak çok önemli olacaktır. İki takımın da bu maça çok asılacağını hani bu istatistiklerden, bu gidişattan zaten söylememiz mümkün. Eksiklere çok kısaca değinelim. Everton'da savunmada Jagielka sakat, muhtemelen oynamayacak. Orta sahada da Pienaar önemli bir eksik Everton açısından ama hani kadroya baktığımızda Everton kadrosuna hem savunma hattında hem de orta saha hattında onların yerini dolduracak futbolculara sahipler. Liverpool tarafına baktığımızda Agger zaten uzun zamandır sakat. Onun yerine diğer oyuncular zaten onun boşluğunu dolduruyor ama Torres'in oynamama ihtimali söz konusu. Eğer oynamazsa o tabii büyük bir eksiklik olacak Liverpool açısından. Çünkü Gerrard genelde Torres'le daha iyi uyum sağlıyor. Diğer hücum hattındaki oyuncularla, Babel'le, Kuyt'la veya genç Fransız Ngog'la Torres'le olduğu kadar iyi bir ikili uyum gerçekleştiremiyor Gerrard. Açıkçası Torres'in olmaması, oynayıp oynamayacağı maç saatinde belli olacak. Torres'in oynamaması bence benim fikrim Gerrard'ın performansını da oldukça önemli bir oranda etkileyecektir diye düşünüyorum. Karşılaşma Everton'ın stadında Goodison Park'ta oynanacak. Ciddi bir seyirci desteği olacak. Bir de tabii 100 yıllık bir derbiden bahsediyoruz. Seyircilerin desteği bu açıdan daha da fazla olacaktır diğer Premier Lig maçlarına oranla. Tabii Liverpool'da farklı bir motivasyonla bu stada gelecektir. Hani burada alacakları hem de deplasmanda Everton'a karşı alacakları zafer onları moralmen daha yukarılara çıkaracaktır diye düşünüyorum. Hani bütün bu verileri göz önünde bulundurduğumuzda çok sıkı bir mücadelenin, çok yoğun bir orta saha mücadelesinin olacağı bir maç ben bekliyorum. İki takım da önceliği yenilmemeye verecektir diye düşünüyorum. Ama tabii Everton bence bir adım önde. Bu nedenle hani taraf bahsi olarak ben Everton'ı bir adım önde gördüğüm için hani 1-0 çifte şans, en azından Everton'ın yenilmeyeceğine dair bir bahis oynanabilir. Hani sıkı ve yoğun bir orta saha mücadelesi olacağı için çok fazla gol pozisyonu ve gol ben bu maçta beklemiyorum. Alt üst bahsi olarak da ben 6 öneriyorum.
Babatorik.